İnsan yaratılışına döndürüyor. Bir nutfeden yaratıldı. Yok kadar bir şeyden yaratıldı. Yok kadar nutfe. Baksan göremezsin, mikroskopun altında göremezsin. Çok çok daha öteki şeyler ancak görülebilen. Bir nokta bile değil, bir toz bile gelir, oradan yaratıldı. Öyle o şey, herkesin yanında 7,5 milyar insanın parmak izi ayrı, siması ayrı. İşte bir takım cihazlar çalışıyor. Hiçbirinin çalışan cihazdan haberimiz yok. Kalbimiz nasıl kanı pompalıyor? Mide nasıl eritiyor, salgılar veriyor? Böbrek nasıl 50 gram bir et parçası nasıl içtiğimiz suları süzüyor? Zararlıyı atıyor, faydalısı vücutta bırakıyor. Her uzuv ayrı bir fabrika. Kendimize kaç tane arıza yaptırırız, şalterler konsa. O bir nutfe. Ondan halakna, halakna, halakna geliyor. Bir yaratılıştan bir yaratılışa döndürülüyor insan. O nutfe alaka oluyor. Asılı bir şey oluyor. Annenin karnında asılı bir şey, rahimde asılı bir şey. Annenin de haberi yok. Anne de o kanla onu besliyor, büyütüyor onu orada. O kandan nasıl ne maddeleri çekiyor, o da bir meçhul bizim şeyimizde. Ondan sonra neye geliyor? Mudgaya geliyor. Büyüyor. Çiğnenmiş bir et haline geliyor. Şekilsiz, kafa büyük, kollar kısa vesaire. Güzel bir tenasüp yok. Yani baktığın zaman sana bir lezzet vermez. Güzel manzarası yoktur. Ondan sonra izam, kemikler kemiklere kaslar sarılıyor. Velhâsıl bir insan dünyaya çıkıyor. İnsan kendini bir tefekkür etse. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Ey insan, seni şekilden en güzel şey birleştiren Rabbine karşı seni aldatan nedir buyuruyor. Nedir seni aldatan buyuruyor. Yani nereden geldiğine bak, nasıl inkişaf ettiğine bak. Sen kendi kendine mi inkişaf ettin? Kendi kendini mi büyütüyorsun? Nihayet Cenab-ı Hak bir hayat, dünya hayatı veriyor. Ve men nuammirhu nekküssu fil halk efelâ ya'kulûn. Baştan sizin hayatı gençlik, sonra bizim hayatımız yaşlılık, eğer ömür varsa güç kuvvet azalıyor, vücut şakülünden düşüyor. Efelâ ya'kul, insan akıl erdirmez mi? Gidiş nereye, yolculuk nereye? Ondan Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Siz diyor, öleceksiniz diyor. Sonra dirilteceğiz sizi diyor. Velhasıl Kur'an-ı Kerim'in her ayeti bize bir derinlik vermesi lazım. Kendini düşün. Diğer mahlukatı düşün. Hepsinin bir sistemi var. Ayrı ayrı. El-Bari, El-Musavvir sıfatı.
Velhasıl Cenab-ı Hakk'ın o kadar çok nimeti var ki. Cenab-ı Hak soruyor, insan huzurumuza gelip hesap vermeyeceğini mi zannediyor buyuruyor. Zerrelerin hesabı gelecek. Biz insanı abesen abes yaratmadık, boş yere yaratmadık buyuruyor Cenab-ı Hak. Bu dünyayı, bu alemi biz gökleri ve yeri bir oyun, eğlence olsun diye yaratmadık buyuruyor. Hiçbir mazeret kapısı yok. Efendim ben çok param, malım, mülküm var, bugün yarın, bugün yarın derken öldüm. Cenab-ı Hak sen Süleyman Aleyhisselam'dan daha mı zengindin? Fakirlik vardı, gariplik vardı vesaire. Hastalık, sen Eyüp kulundan daha mı müşkül durumdaydın? Esirdin, mesirdin, patronun vardı vesaire. Yusuf kulundan daha mı zor durumdaydın? Velhâsıl kıyamet günü bütün mazeretler kapanıyor. Herkese Cenab-ı Hak ne kadar nimet verdi, verdiği nimetten sorulacaksın. Sümmele tüsüne yevmiyezin anne. Onun için en büyük nimet İslam, Müslüman olma nimeti. Hadi sıfatıyla geldik. En büyük nimet Resulullah Efendimiz katmennallah, Allah Resulüne ümmet olabilmenin şeyi. Velhasıl ve tevasav bil hak Cenab-ı Hak buyuruyor. Vel asr innel insan lefî husr. Cenab-ı zamana yemin olsun. En kötü israf zamanın israfı. Bu çünkü bu zaman çok arınacak öbür tarafta. Cenab-ı Hak yine Münafıkun suresinde insan ölüm anı gelir de ya Rabbi biraz açsan, biraz daha zaman versen de sadaka versen ve salihlerden olsam demeden evvel infak edin buyuruyor Cenab-ı Hak. Demek ki vel asr zamanın en kıymetli şey zaman. Gençlikte en kıymetli, kıymet. İnnel insan lefî husr. İnsan hüsrandadır, zararda, zirardadır. Süleyman Aleyhisselam kadar zengin olsan, eğer onu Allah yolunda bezletmezsen ziyandasın. Yusuf Aleyhisselam kadar güzel olsan, hiç faydası yok. Onu veren de Cenab-ı Hak, onun nasıl kullanacağını bileceksin, şükrünü artıracaksın. Neyle kurtulacaksın? Hepsi hüsrandadır bunların. Yani bütün Allah'tan gafil kaldığın her şeyde hüsrandasın, zarardasın, ziyandasın. Neyle kurtulacaksın? İllellezîne âmenû. Cenab-ı Hak akaid istiyor. Bakın 40 sene Efendimiz güzel ahlak sergiledi. 40. sene peygamberlik geldi. 13 senede bir akaid tevzi edildi. Akaid nasıl tevzi edildi? Yani iman altı şart biliyorsun. Onu dille söylemek kolay fakat tatbikatı onun. Müslümanlar alay edildi, hakaret edildi, her türlü zulme katlandı. Aç bırakıldı. Ambargolar kondu 3 sene. Hiçbir fire verdi mi? Hiçbiri döndü mü? Demek ki dinin en zor tarafı akaiddir. Yani imandan bir fire vermemek. Gayril mağdubi aleyhim vele'd-dâlin. Gayrimüslimlere benzememek. Bir İslamcı İslam karakterini yaşayabilmek.
Demek iman en zor. Cenab-ı Hak nasıl imanlar oldu? Kur'an-ı muhtelif bize misaller veriyor. Firavun'un sihirbazlarını bildiriyor. Eshâb-ı Uhdud'u bildiriyor. Habib-i Neccar'ı bildiriyor. Nasıl bir mukam? Mekkelileri bildiriyor, Medinelileri bildiriyor. Onlara tabi olan ihsan, onlar gibi olmamızı istiyor. İllellezîne âmenû ve amilu's-sâlihat, onlara salih amel istiyor Cenab-ı Hak. Samimi amel istiyor. Amelen sâliha buyuruyor. Ahsenü amela buyuruyor. Amellerin en güzel olması. İvazsız, garezsiz, hasbeten lillah. Ondan ve tevâsav bil hak buyuruyor. Hak. Beraber bir hak, karşılıklı bir hak. Allah sana en güzel bir şekilde sana nimet verdi. Senin Allah'a karşı kulluğun nasıl? İbadetin nasıl? Muamelatın nasıl? Muaşeratın nasıl? Ahlakın nasıl? Hak ve hukuk sende nasıl? Ondan sonra Resulullah Efendimiz hakkı. İki emanet bırakıyorum, Kur'an ve sünnetimdir buyuruyor. Kıyamet günü günah işleyip benim yüzümü kara çıkartmayın buyuruyor. Ondan mümin kardeşliğinin hakkı. Allah kardeş ediyor. Nasıl bu kardeşlik olacak? Sendekinin onda olmayana senin onun telafi etmen olacak. Bütün Müslümanlar kardeşimiz. Bütün insanlar insanlıktaki eşimiz. Ne olacak? Onların emri bil maruf ve nehy anil münker olacak. Nasıl Anadolu'nun temiz halkı gitti, Kosova Müslüman oldu. Bosna Müslüman oldu. Bak Fatih düşün. İstanbul'u fethetti. Bir devir kapandı, bir devir açıldı. Arkadan 10 sene sonra Bosna'yı fethetti. İstanbul'da bir dünyanın merkezi oldu, bir medeniyet merkezi oldu. Arkadan Avrupa ortasında bir İslam karakolu kuruldu, Bosna. Arkadan Fatih bunlar beni yaptı, bunlar kâfi demedi. Orada İşkodra'ya döndü. Arnavutluğa bugünkü. İşkodra 3 sefer yaptı yaşlı halinde. Bak Cenab-ı Hak Fatih'i unutturmadı. Memleketinde de adaleti tevzi etti. Bir Hristiyanla mahkemeye çıktı. Mazlum sandalyesine oturdu. Kanuni Sultan ihtiyar, yaşlı, iki büklümken ta Zigetvar'a kadar gitti. Orada şehiden, orada vefat etti. Harpte olunca şehiden vefat etti. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın yardımı, yani Kanuni'nin derdi neydi? Ben o 30, 29, 24 bin kilometreyi ben nasıl koruyacağım? Orada insanları ben nasıl İslam'a davet edeceğim? Ben nasıl olacağım, halkım nasıl olacak? Bak Süleymaniye Camisi'ni yaptırdı.
Ondan topladı, hepsiyle helalleşti. Hakkı olan ne olsun gelsin dedi. Burada olmayan olmayana söylesin dedi. Kimin hakkı varsa gelsin dedi. Nasıl bir hak hukuk şeyi? Hiçbir hayvan dedi yorgun malzeme taşıttırılmayacak dedi, dinlendirilecek dedi, aç bırakılmayacak dedi. Cenab-ı Hak da bereket veriyor. İstanbul camiler, Anadolu camilerle donatıldı. Sinan dünyanın her tarafında camiler yapıldı. Ezan sesi bütün dünyaya duyurulmaya çağrıldı. Allah da işte bu dedik bir şeye kadar, Lale devrine kadar en güzel bir şevketli bir şey yaşandı. Hizmet mühim. Bakın 1. Ahmet vardı, Sultanahmet Camisi'ne yaptıran. 14 yaşında padişah oldu. 14 sene padişahlığı var, 28 yaşında vefat etti. Kızı rüyasında görüyor, baba diyor, Allah sana bu güzel mükafatı nereden verdi diyor. Sen şöyleydin, böyleydin, faziletlerini say. Yok kızım diyor. Benim esas diyor şeyim diyor, bu diyor Sultanahmet yapılırken diyor, tebdili kıyafet edip gidip camide işçi olarak çalışırdım. Beni kimse bilmezdi, kimseye ben kendimi tanımazdım buyuruyor. Şimdi düşünün şimdi. 1. Ahmet zamanı hiçbir Osmanlı ordusu mağlubiyet görmemişti. Yani Osmanlı bir zirvedeydi. 1. Ahmet delikanlı bir padişah. Sizler yaşındaydı. 14 geldi, 14 sene şeyi var. Bütün kralların önünde eğildiği bir insandı. Ona Sultanahmet Camisi'ni yaptırmaktan daha zor gidip orada işçi olarak çalışmaktır. Demek ki Cenab-ı Hak innemâl usri yusra, innemâl usri yusra. Yani hayatta bunu daima zorluklar karşısında sabır ve mukavemet Allah rızası için. Feyzâ feragte fensab ve ilâ rabbike fargab. Boş zamanınız olmayacak.